Şöyle önceki halini göstereyim arkadaşlar. Bakın normalde araç bu şekilde. Burası bu şekilde. Geliyoruz bu tarafa. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Muhammed Cevat Özçelik. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Dostlar bugün neredeyiz? Bugün Mersin'deyiz. Yeni kabin Volvo aldım. Birazdan yanına geçeceğiz. Aracın da yanına gideceğiz. Ve şu anda onu kaplıyorum. Dorsesini kaplama, komple kaplama yapacağım. Çekicinin renginde bir kaplama olacak. Efsane bir şey oluyor. Bakın şimdi size buradan böyle arkamda bir şekilde göstereceğim arabamızı. Artık yeni aracımız. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu araç bizim. Şu anda Fırat reklamdayız. Mersin'de. Aracın komple dorse giydirmesi, yani çekicinin renginde oluyor ama öyle sıradan bir şey değil. Yani kendim seçtim. Onun da hatta Fırat reklamda Mahmut abiyle beraber bir gün boyunca, sadece bir gün boyunca sabah 8'de başladık 5'e kadar sadece bu arabanın projesini çizdik. Ne yapacağımızı, nasıl yapacağımızı efsane bir şey çıkardık. Şimdi gidelim arabamızın yanına gidelim. Ardından size onun yapım aşamasını da komple nasıl yaptığımızı, ne yaptığımızı, neyle uğraştığımızı komple yapım aşamasını da buraya size göstereceğim arkadaşlar. Hadi gidelim. Mahmut abi selamun aleyküm.
Vay aleykümselam, hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Nasılsın Mahmut abi? Kolay gelsin.
Çok şükür hamdolsun. Teşekkür ederim. Sen nasılsın abi, iyisin?
<laughs> Eyvallah abi, çok şükür. Çalışmalar nasıl gidiyor abi?
Çalışmalarımız devam ediyor. Allah'ın izniyle istediğimiz sonucu alacağız diye düşünüyorum.
Abi biz seninle dün sadece sabah 8'den akşam 5'e kadar sadece bu projeyi çizdik.
Aynen öyle.
Ama gerçekten değmiş. Yani renk uyumu muhteşem olmamış mı?
Renk uyumu, tabii bizim hani buradaki en büyük amacımız nedir? Renk uyumu annesi aracın birebir olması. Yani şimdi şöyle bir şey, şu rengi görüyorsunuz, çekici rengini. Bir daha şu beyazları da görüyorsunuz. Bunları komple hepsini çekicinin bu şekilde Allah nasip ederse hepsini yapacağız inşallah.
Mahmut abi halledecek. İnşallah, inşallah. Vallahi efsane oluyor Mahmut abi. Ben şimdiden böyle heyecanlanmaya başladım.
Yani elimizde geleni yapıyoruz.
<laughs> Allah razı olsun.
Allah nasip ederse iyi olacak. Düşünüyoruz yani Allah nasip ederse.
İnşallah, İnşallah Mahmut abi.
Sağ olasın. Teşekkür ediyoruz abi.
Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Birazdan parça parça aynen göstereceğiz.
Tabii tabii yapım aşamasına geçtik. Tabii tabii. Yavaş yavaş bitireceğiz inşallah bunu.
İnşallah Mahmut abi.
Öyle mi yapalım? Tamam. Ama maske
Arabanın rengine de uyumlanmış ha.
Ve vallahi uyumu süper oldu abi.
maske alana gerek yok yani.
Biz en korktuğumuz şeylerden biri buydu.
Aynen.
Renk tutmayacak diyorduk da renk çok uyumlu oldu.
Uyumlamış.
Mahmut abi yapıyor ya.
Yapacağız Allah nasip ederse.
<laughs> Ayarı veriyor.
Abi.
Mesela
Var mı böyle?
Kardeş olmuş, görmemişim ya.
Ne oldu?
Ben görmemişim ya abi.
He, işini <clears throat>
Tamam abi, saçlarım
Tamam mı? Çekiyorum. Çözünürlüğü de iyi olmuş değil mi çözünürlüğü?
Çözünürlük mükemmel olmuş.
Tabii.
Yani yakından böyle, bir de uzaktan araba bitince baktığımız zaman efsane görünecek.
Tabii. Tabii tabii yakından şimdi uzaktan yakından bir olmuyor. Daha şey oldu bana.
Ama şu anda bile valla baksana abi, kameradan bir gel bak.
Tabii daha üzerinde şey yapacağız ilaç.
Evet. Çok güzel. Aynen.
Bunun vernik püsküle mi alır
Püskürtme yok ya ama sabun verdim.
Daha bunun üzerine ekstra vernik gelecek. Parlatıcı var ya, çekicinin renginden bu şekilde yani parlayacak bu.
Sen yakacaksın buraları Mahmut abi.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi buna vernik atacağız ya. Bu sefer sen çekici biraz soluk duracak onun ama. Daha çok parlayacak bu sefer.
O zaman çekiciye de attıracak.
Çekici, o zaman çekici de atarız.
<laughs> O zaman çek. <laughs>
Vardır. Çekici de güzel atacak oraya.
Ben şu orta kısmını çok merak ediyorum Mahmut abi. Orada bizim bir resmimiz vardı ya.
Melek resmi.
Melek resmi. Onu çok merak ediyorum nasıl duracak.
Şimdi bu bir, iki, ikiden sonra çıkacak o.
2'den sonra.
1, 2, 2, 3, üçüncü parçadan sonra çıkacak.
Evet arkadaşlar, size biraz arabamdan da bahsedeyim o sırada. Şöyle gördüğünüz gibi arabamız yeni kabin Volvo uzay kabin diye geçiyor. Şurada bir detay görürsünüz. X large, yani yüksek kabin. Arkadaşlar araba full artı full. Düşündüğünüz her şey mevcut arabada. Rotardar, kahve makinası, ne bileyim televizyon, bunların hepsi mevcut. Araç full artı full bir paket. Şöyle zaten fuar aracı olarak çıkmış ilk başta. Bir dorsesi beyazdı. Onu da tamamlayınca tabii bu daha bitmedi. Bittiği zaman efsane bir şey çıkacak. Şöyle.
Of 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 of. Yemin ederim efsane oluyor arkadaşlar. Şurada bir detay var, onu da göstereyim hemen size. Dehşet oluyor, dehşet.
Burada bütün bağlantı maşallah götürürüz ya. <laughs> Tatlı da güzel. He?
Hemen bir şey var.
Niye?
Arkadaşlar bir de şu gördüğünüz alttaki şu dolap, şu dolap, öndeki komple buralarda Mahmut abi halledecek.
Tamam tamam.
Onları da aynı renge boyayacağız. Yani araç bir bütün olarak çıkacak. Arka kapıya da ayrı bir resmimiz var. Önceki haline de normal dorsemin. Bu dorse arkadaşlar benim aldığım 2014 babamın kullandığı aracın arkasındaki dorse bu dorse. Biz çekiciyi sattık, dorseyi satmadık. Yani dorsenin önceki hali bu arkadaşlar. Şu arka resim de geliyor işte. Tam arka resim dedik. O da başlıyor. Öyle uy, yemin ederim ben artık çok heyecanlanmaya başladım.
Yoksa böyle tam gösterisi ya.
Efsane bir şey geliyor, efsane.
Yoksa yapan yoksa öyle yapacak.
Allah'ım Allah'ım, bu rüya benim öyle mi?
Rüya benim de bu rüya değil. Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi?
Arkadaşlar yemin ederim dehşetül vahşet oluyor. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Siz de bir yorum kısmına fikirlerinizi belirtirseniz. Denge trans yazımızı da buraya yazdık arkadaşlar. Ama muazzam ötesi bir şey çıktı. Yemin ederim ben bu kadar beklemiyordum. Gerçekten bu kadar, ben şu an çok şok oldum yani şu güzellik karşısında. Ve daha bu bitmemiş haliyken böyle daha alt taraflar komple olacak. Arka taraf yapıştırması bitecek. O zaman görün arkadaşlar. Yani ben susuyorum. Sadece şu anda susuyorum. Susma hakkımı kullanıyorum. Muazzam.
Yani canlı gözle siz bu şekilde görüyorsanız canlı gözle düşün, yani tahmin edemezsiniz güzelliğini. Ve malzeme çok kaliteli. Yani bu malzemenin kaliteli olmasından da kaynaklı böyle net, güzel. Şurada arkadaşın yaptığı yerden anlarsanız malın ne kadar kaliteli olduğunu anlayabilirsiniz yani malzemenin. Arkadaşlar bir de şu açıdan görün. Arkaya da dehşet bir şey geliyor. Az çok anlayabiliyorsunuz. Şurası kuyruğu oluyor. Arkadaşlar her açıdan size göstermeye çalışıyorum. Biraz parlıyor. Çok fazla güneş var. Yani parlaklık çok fazla. Arkadaşlar şu anda ısıtma işlemi yapılıyor. Hava soğuk olduğu için. Ustam bu yaptığın işlem tam tutsun diye değil mi?
Evet.
Ya bırakma olmasın diye.
Aynen öyle.
Hava biraz soğuk olduğu için
Kendini bırakmaması.
kendini bırakmaması için. Kusursuz bir güzellik oldu maşallah. Şöyle önceki halini göstereyim arkadaşlar. Bakın normalde araç bu şekilde. Burası bu şekilde. Geliyoruz bu tarafa. Çağ atlamış resmen. Arkadaşlar biz öğle yemeği geçtik. Mahmut abi sağ olsun. Ablamızın da ellerine sağlık. Sofrayı donatmışlar. Herkese afiyet olsun. Arkadaşlar şu an o bahsettiğimiz yerler boyanıyor. Allah yanlışlıkla gösterdim. Şimdi size arkaya kamerayı çevireceğim. Ama ondan önce Vedat kardeşimiz ilk takipçilerimizden yanımıza gelmiş. Hoş geldin.
Merhaba kardeşim.
Evet, merhaba. Instagram'dan görünce o da kendi burada Mersin'de yaşıyor. Görünce direkt koşturmuş yanımıza gelmiş sağ olsun. Allah razı olsun. Bir de o da arabayı ilk görenlerden, daha Instagram'da falan hiçbir yerde paylaşmadım. Onu sonradan ekleyeceğiz sürpriz olarak. Bir çekim yapacağız. Şimdi size göstereyim yapılan yeri. Size bahsettim, az önce bahsettiğim yeri göstereceğim. Bakın arkadaşlar şu alt taraf. Yani beyaz, önceden beyazdı. Şimdi orayı da mavi yaptık. Bu da dehşet bir görüntü verdi. Yani komple dorse kaplama olacak, giydirme şeklinde olacak. Hiçbir boşluk kalmayacak. Yani beyaz yer sadece şu alt taraftaki reflektör yeri sadece beyaz kalacak. Onun dışında her tarafı mavi yapacağız ki bütün halinde bakın şu ön taraf bile çok güzel görünüyor. Görüyorsunuz. Yine dolap da boyanıyor. Yani arabanın renginde gerçekten mükemmel oluyor arkadaşlar. Vedat nasıl oldu? Yorumlarını bir senden de alalım bir takipçimiz olarak.
Vallahi ben direkt seni zaten şeyde görünce sayfada burada gördüm. Direkt atladım geldim. Bütün işimi gücümü bıraktım.
Allah razı olsun, çok teşekkür ederim.
Yıllardır takip ediyorum. 3 yıl falan oldu.
3 yıl ilk takipçilerimizden.
Aynen. İlk takipçilerden ya. Sen daha böyle 2000-3000 iken öyle düşün.
<laughs> Vay be.
O fırsatı kaçırmayayım dedim. Arabayı hem görmüş olurum kendi gözümle.
Nasıl peki? Yani görüşün dürüst bir şekilde.
Araba efsane. Yani şunu söyleyeyim sana. Muhteşem olmuş tek kelimeyle.
Muhteşem. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Vallahi çok dediğim gibi projeyle çok uğraştık. İnşallah değer.
Yani burada emek var.
İnşallah siz de beğenirsiniz.
Gerçekten.
<laughs> Aynen vallahi yemek.
<laughs>
Ben 3 gün oldu. 3 gündür Mersin'de burada aracın başındayım. Aynen gidip geliyoruz. İnşallah değecek yani. Güzel bir şey çıkacak. Salih maşallah harikalar yaratıyorsun ha.
Evet abi, senin araban gelmiş, tabii ki harikalar yaratacak.
Teşekkür ediyoruz. Vallahi muhteşem. İlerleme süper. Eline sağlık.
Finalidir daha bitmedi.
Daha bitmedi, şu motor kısmı da olunca efsane duracak. Çok çok sabırsızlanıyorum yani. Size hemen arka resmi de çekeyim arkadaşlar. Arka resmin bir de yanla uyumuna bir bakabilir misiniz?
Ha, bu anda.
Nasıl oldu reis?
Vallahi efsane oldu. Eline sağlık.
Sen de sağ ol. Hayırlı olsun.
İşin piri. Gitgide Şu resmin güzelliğine bir bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle biraz daha şeye geçeyim. Evet, şimdi daha güzel görünüyor. Şöyle bir bakın. Muazzam. Arkadaşlar şöyle dorseyi ayırdık. Şu gördüğünüz beyaz yerde artık beyaz bir yer yok, mavi. Şu alt tarafları da yapacağız. Komple dorse giydirmesi oldu. Çok da güzel oldu maşallah. Efsane. Şu anda diğer tarafa da başladık.
Ama bizim yaptığımız şey
Taraf da aynı şekilde tamamlanıyor.
yaptığımız o ben balıklı vardı ya.
Abi nasıl gidiyor?
Ha?
Nasıl gidiyor abi?
Vallahi süper gidiyor abi. Biz çok zamansız abi. Daha da süper gidecek. Daha bu %50'si.
Daha %50 loading.
Tabii canım.
<laughs>
Oğlum hiç. Havalar soğuk abi.
Soğuk havaya rağmen çalışmaya devam. Fırat reklam ayrıcalığı. Şu arkası önünden daha çok hoşuma gitti. O kadar güzel oldu ki şu arka taraf. Bu da yandan görüntüsü arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük sona doğru geldik. Şöyle göstereyim size. Dorseyi de ayırdık. En son göstermiştim zaten. Muhteşem bir şey oldu arkadaşlar. Yemin ederim tek kelimeyle muazzam. Ben çok beğendim. Şöyle genel size arabanın etrafında döneceğim. 2 gündür var ya, şu anda şöyle göstereyim. Artık halim dermanım bitkin bitkin bir hale geldim artık. Uğraşa uğraşa. Aynı zamanda yani Fırat Reklam çalışanları da sağ olsunlar 2 gündür buraya tek bir araba girmedi.
Yani gelen işlerin tamamının hepsini bu araç için başka günler artık bunun bitiş gününden sonrasına ayırdılar. Fırat reklama da ayrıca yani bu ayrı gayretlerinden dolayı da kendilerine çok teşekkür ediyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ve bunun üstüne daha vernik atılacak. Yani şu gördüğünüz şunun 3 hali daha parlak bir hale gelecek bu araba. Yani ön çekiciden resmen daha fazla parlayacak. Mehmet abi, bugünlük yeter, yorulduk.
Tamam abi. Bugünlük bu kadar. Sadece sana özel yaptım burayı.
<laughs> Vallahi Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Bugün sana reklamı sana özel kapattırdım. Sadece sana çalıştım bugün.
Teşekkür ediyorum, sağ olasın. Vallahi yorulduk yani, bugün yeter.
Sen de sağ ol abi. Hakkını verdik. Devamını yarın inşallah.
Hakkını ver. İnşallah, inşallah. Evet arkadaşlar, yarın görüşürüz. Mehmet abi yarın görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir günden herkese merhabalar, günaydınlar. Ben yeni kalktım. Çok şükür 4 günün sonunda arabamız bitti. İşimizi bitirdik çok şükür. Yalnız dediğim gibi maşallah. Şimdi size göstereceğim. Tekrardan bir detaylı olarak göstereceğim. Şu anda da termokin bakımlarını da falan yaptıracağım. Yani eksiğini genel bir motor kontrolü, termokinin genel bir motor kontrolü yapılacak. O yüzden yan tarafa aldık. Şöyle gördüğünüz gibi zaten hemen yan yana Fırat Reklam'la termokinci Hataylı kardeş, Hataylı kuzenler, kardeş değillermiş. Onu da yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben size ne yaptığımızı bir kısaca şöyle bir gösterelim. Bir gözlerimiz kamaşsın. Şuraya ön tarafa Blue Diamond yazdırdım. Şöyle gördüğünüz gibi. Onları da göstereceğim. Şimdi geçelim detaylara. Size tek tek yapılan işleri hepsini göstereceğim arkadaşlar.
Harcadım ömrümü hep senin için. Sevilmek bir hayal, sevmemek ziyan. Ettiğim duadan ümide kadar döktüğüm gözyaşı, nefretim ziyan.
Pembiş pembiş.
Salih benim favorim ya.
<laughs> Abi beni de gösterin Allah razı olsun.
Ne adama laf atarken iyi.
Abi pembe giyinmiş.
Ay o.
Ama abi çok güzel olmuş ha.
Beğendin mi?
Çok güzel.
Mehmet abi, eline koluna sağlık.
Abi hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Vallahi mükemmel oldu. İlginizden, alakanızdan dolayı da Fırat Reklam'a ayrıca teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun abi. Ayaklarına sağlık.
Yani 4 gündür uğraşıyoruz ama güzel bir şey çıktı.
Doğrudur. Valla 4 gündür uğraşıyoruz.
Aynen.
Yani ekipçe.
Ekipçe aynen.
Eyvallah.
Hepinize de tek tek yani baştan sona kadar, en alta kadar hepinize, en üste kadar da hepinize teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Kazası belası olsun. Gerçekten çok güzel oldu araba. Uğraştık, çabaladık. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Vallahi teşekkür ederim abi. Bu arada bizden gelenlere de artık bir indirimin ve ayrıca bir ilgin alakan olacaktır yani.
Tabii tabii. Cevat'ın selamını söyledikten sonra sıkıntı yok. Biz onu her türlü indirimini yaparız. Sıkıntı yok.
Ayarladık biz onları.
Aynen. Aynen. Biz aramızda şey yaptık onu.
Tamam Mehmet abi.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah abi.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi, sağ olasın.
Allah razı olsun.
Başım gözüm üstüne.
Yolunuz inşallah böyle işiniz devam etsin inşallah.
Allah razı olsun abi, sağ olasın abi.
Bereketli olsun.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.